Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kısa hadisi şeriflerimize devam ediyoruz. Riya olmadığı halde riya sanılan durumlar. Ama riya değil, yani gösteriş değil. İnsanlar bunu gösteriş sanabiliyorlar. Ruviye rivayet edildi. An Ebi Zerrin, Ebu Zer'den rivayet edildi. Radıyallahu anh, cümle-i duaiyedir. Allah ondan razı oldu. Ama cümle-i duai olduğu için olsun manası veriyoruz. İnşa manası veriyoruz. İhbariye bir cümledir. Yani ihbar cümlesidir ama cümle-i duaiye olduğundan dolayı inşa manası veriyoruz. Yani olsun. Emir gibi düşünün. Emir de yapsın, etsin diyoruz ya. Kâle dedi Ebu Zer. Kîle denildi. Kim için? Resulillahi. Allah'ın Resulü için denildi. Yani Allah'ın Resulüne soruldu. Eraite ne dersin? Erracüle adama, ellezi öyle adam ki ya'melu yapıyor, el amele bir amel iş yapıyor, minel hayri hayırdan olan bir iş yapıyor. Yani hayır işi yapan bir adam hakkında ne dersin? Adam hayır işi yapıyor ve yahmeduhu ve yahmedu övüyor. Hu o hayır işi yapan adamı övüyor. Kim? Ennasu insanlar. Neden dolayı övüyorlar? Aleyhi yapmış olduğu, yani alel ameli minel hayri. Yapmış olduğu o hayırlı amelden dolayı da insanlar onu övüyor. Bunun hakkında, bu adam hakkında ne dersin? Yani bu adam riyakar mıdır, gösterişçi midir diye. Kâle dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tilke işte bu, yani insanların bu adamı yaptığı hayırdan dolayı, hayır fiilinden dolayı övmesi nedir? Acilu buşral mümini, müminin müjdesinin acele verilmesidir. Yani mümin için peşin bir müjdedir. Daha dünyadayken hemen karşılığı verilmiştir. Ahirette de verilecektir. Allahu Teala onun yapmış olduğu hayrın müjdesini ne yapıyor? Ücretini peşinen dünyada da ona tattırıyor manasında. Yani yapılan bu şeyi riya değil. İnsanların onu yaptığı bir hayırdan dolayı övmesi riyakarlık değil. Tabii kişi burada kalbine de hakim olacak. İnsanlar beni övüyor diye yapmayacak. Bu maksatla yapmadıktan sonra insanlar ne kadar överse övsün o kişi riyakar olmuş olmaz. Ravahu bu hadisi rivayet etti. Hu bu hadise gidiyor. Kim rivayet etti? Müslimun, İmam Müslim sahihinde ne yaptı? Bu hadisi rivayet etti. Rabbim bizleri riyakarlıktan muhafaza eylesin.